Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Acı haber Pençe-Kilit operasyon bölgesinden geldi. Teröristlerin açtığı taciz ateşinde uzman çavuş Reşat Ergin şehit düştü. Kahraman asker dualarla ebediyete uğurlandı.
Uzman çavuş Reşat Ergin, Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe-Kilit operasyon bölgesinde görevliydi. Teröristlerin açtığı taciz ateşinde yaralanan uzman çavuş hastanede şehit oldu. Kahraman asker sosyal medyada yaptığı paylaşımda bir gün annemin çığlığıyla tüm şehir uyanacak ama ben uyanmayacağım demişti. Önce acı haberi, sonra al bayrağı sarılı naaşı ulaştı memleketi Manisa'ya. Acı katlanarak büyüdü. Cenaze önce baba evine götürülerek helallik alındı. Uzman çavuş Reşat Ergin için Gördes'te Boyalı Mahallesi Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Kahraman asker dualarla ebediyete uğurlandı.